Selam can dostlar. yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günündeyiz ve her zaman olduğu gibi sevgi ve şifa enerjileriyle başlıyoruz. Kendim Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim. Oldu. Evet, bu hafta gökyüzünde yedi Aralık'tan beri retroda olan Mars'ın retrosu bitiyor. Ama bu, e, bugün yani pazartesi ve salı günü bu S pozisyonda yapmak istediğiniz şeyleri, e, hayata geçirmek istediğiniz şeylerin birazcık böyle zorlandığını, tam olarak yerine gelmediğini görebilirsiniz. Ama çarşamba günü retro bitiyor ve ondan sonra hızlı bir şekilde hayata geçirmek istediğiniz pek çok konu ve gündemi, enerjinizi çok daha iyi toplayıp halledebilecek durumdasınız. Bu haftanın önemli konularından e, diğeri ise bu Mars'ın retrosu bitiyor ya, artık hareket kabiliyetimizin, biraz daha yaşam enerjimizin arttığını düşünebiliriz. Bağışıklık sistemimizin de biraz daha arttığını düşünebiliriz. Hastalıklara karşı biraz daha dirençli olabiliriz. Bunlara biraz daha dikkat etmekte fayda var. Diğer bir konu ise bu haftaya biz Oğlak Burcu'nda başladık ve Ay Oğlak Burcu'nda hareket ediyor çünkü bir hafta boyunca iş, güç, kariyer, işte anne, babalar, ebeveynler, aynı zamanda böyle inşaat sektörü, iş insanları, müdürler, yöneticiler, bunlarla alakalı pek çok konu ve gündemin konuşulduğu bir zaman dilimi olarak da düşünebiliriz. Çünkü Satürn'le Merkür'ün de kavuşumu var. Bu Satürn ve Merkür'ün kavuşumundan bu konuların çok daha fazla ön planda olabileceğini e, söyleyebiliriz. Peki biz bunu nasıl kullanabiliriz? Merkür hem ticaret hem e, zeka hem düşünce anlamına gelir. İşte Satürn e, disiplin, zaman anlamına gelir. Biz en güzeli bu ikisinin kavuşumundan işte düşüncelerimizi bir disiplin altına almak, onları daha böyle oturaklı, daha e, yapılabilecek şeyleri düşünüp hayata geçirmek için planlamalar yapmak konusunda şanslı olabileceğimiz bir dönem. İşte planlama, doğru zamanlama yapmak için çok güzel bir zaman. Hayatınızı kurgularken ileriki zamanlarda ne yapacağım, ne edeceğim derken bu haftanın işte çarşambadan sonraki günleri kullanma noktasında e, önerebilirim. Gerçekten de e, çok işinize yarayacaktır. E, güzel bir zamanlama ve planlama yapabilirsiniz. Kendinizi disiplin altına alabilirsiniz. E, bu, bu hafta aynı zamanda yeni ay var. Balık yeni ayı. Balık yeni ayında biraz daha böyle içsel, ruhani e, duygular, biraz daha hani geçmişte kalan e, bütün her şeyi bitirme. Hani kırgınlıklar vardır, dargınlıklar vardır, yarım kalan düşünceler, yarım kalan e, işler, e, ailede, yuvada birileriyle bir problemler vardır. İşte bunları bitirmek için de e, bu yeni ayı, yani balık yeni ayını kullanmak faydalı olacaktır. Yalnız bunları yaparken de çok fazla gözünüzde büyütmeyin, çok fazla zihninizde büyütmeyin, konuşmaları çok fazla uzatmayın. Zaten çok da fazla uzatamazsınız. Hani e, Satürn'e Merkür'ün kavuşumundan ama Jüpiter'le karesi var. Jüpiter'le karesi olduğu için hani bir şeyleri uzatmadan artık bitirmek, bitirilmesi gereken şeyleri bitirip yeni bir başlangıç yapmak. Çünkü balık e, zodyağın son burcudur ve ondan sonra Koç burcu gelir ve e, yeni bir döngü başlar şeklinde olur. Döngüleri bitirmek, hayatınızda bitmesi gerekenleri, tamamlamanız gerekenleri tamamlayabileceğiniz, çözülmesi gereken şeyleri çözümleyebileceğiniz bir yeni ay bu on beş gün içerisinde bunları yapma noktasında iyi gelecektir diyebiliriz. Aynı bu haftanın başka bir önemli konusu ise Merkür'ün, pardon, Venüs'ün pazar günü artık retroya girmesi. Yaklaşık olarak işte on yedi Mart'a kadar Venüs retrosu geliyor. Gökyüzünde retrolar bitmiyor arkadaş, yani gerçekten de biri bitiyor, biri başlıyor.
Ama bu e, Venüs retrosunda işte sevgi demek, para demek, e, o yüz kadınlar demek, onlarla ilgili pek çok konu ve gündemin hayatımıza gelip ortasına yerleşeceğini gösteriyor. Yani işte kadınlarla ilgili gündemler e, meydana gelecek, parasal konular e, gündeme gelecek, Koç burcunda e, oluşuyor. Bu parasal konularda işte e, alma verme döngüsünü tam olarak ayarlayamama e, ve bunların o e, duyulması gibi konular e, meydana gelebilir. İşte e, Venüs'ün e, retrosunda eski e, sevgililer, eski e, iş ortaklarınızla alakalı gündemler meydana gelebilir. Onları tamamlamak, bitirmek, artık hani e, yapmanız gereken şeyleri yapmak iyi olabilir. İşte iki, iki Mart'la on yedi e, Mart arasında, yani pardon kırk gün kalacak, yanlış oldu. Tabii on yedi Nisan e, şeklinde söyleyebiliriz. kırk gün kalacak. O yüzden de bu kırk gün boyunca sizin Venüs'ün e, işte sevgi, para e, ve ilişkiler noktasında, kadınlar noktasında pek çok gündeminiz gelecektir. Bunları halledebilirsiniz. Ama iyi bir şey daha var. Venüs aynı zamanda hani böyle takılardır, sizin kaybettiğiniz takılarınız vardır mesela evde. Onları bulabilirsiniz, geri gelecektir. Hani bu da böyle de düşünülebilir, böyle de kullanılabilir şeklinde aradığınız böyle evinizde ya da başka bir yerde sizin size ait böyle değerli bir şeyleriniz varsa onları bulma noktasında bu Venüs'ün e, retrosu fayda sağlayabilir diye düşünüyorum. E, bu haftalık bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi disiplini e, sağlamak, planlama yapmak, hareketimizin artık normal düzeye çıkması. Venüs'le de ne yapab- e, ne yapabiliriz? Ha, yeni ayla ne yapacaktık? Yeni ayla da hani bitmesi gereken, tamamlamamız gereken ilişkiler olur. Aklınıza gelebilecek bütün konular e, olabilir. Çünkü zihin anlamına geliyor yani e, bilinçaltı geliyor. E, gizlenmiş, saklanmış her şey e, o balık burcunun içerisinde var ya, kolektif bilgi orada var. O yüzden de hani bütün konular tekrardan böyle gündeme e, gelip çözmeye çalışmak, işte yeni ayda onları bitirmek noktasında yeni ayı kullanmak e, iyi gelecektir bizlere.
Ve Venüs'te de kaybettiğimiz şeyleri bulma noktası da iyi gelecektir. Olumlu yönden e, bakıp olumlu yönden bir şeyleri halletmeye çalışmak, hiçbir şeyin kalıcı olmadığını bilmek çok iyi gelecektir. Ve değerinden fazla e, değer vermemeyi de bu hafta e, büyük bir ihtimalle öğreneceğiz. E, çünkü o konularla da alakalı bilgiler gelecek. O bilgiler eşliğinde diyeceğiz ki hmm, biz fazla değer vermişiz, artık bunun değeri bu kadar noktasında o değeri, kendi değerinizi korumak için bunu yapmanın faydasını hep beraber göreceğiz inşallah. Güzel bir hafta olsun, sevgi dolu olsun, hareket dolu olsun, mutluluk dolu olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.